Uşak Opel Bayisi'nden merhaba arkadaşlar. Ben satış müdürü Süleyman. Bugün sizlere farklı bir çekim yapmaya çalışacağım. Hangi aracımızdan bahsedeceğiz derseniz de Corsa 1.2 100 beygir Elegance otomatik vites aracımızdan bahsedeceğim. Bu aracımıza bir pov sürüşü yapmayı deneyeceğim ama öncelikle isterseniz gelin birlikte bir aracımızı tanıyalım. Evet arkadaşlar, Corsa'larımızda otomatik vites olaraktan Edition, Elegance, Ultimate olmak üzere 3 tane donanım bulunuyor. Edition ve Elegance donanımlarımız 1.2 100 beygir turbo otomatik 8 ileri olarak geçiyor. Ultimate donanım dediğimiz ise en üst versiyonunda ise artık motorumuz 100 beygir değil 130 beygir olarak geliyor. Yine şanzımanlarımız 8 ileri tam otomatik tork konvertörlü. Özellikle farkındaysanız tam otomatik tork konvertörlü olduğunu dile getirmeye çalışıyorum. Bugün araştırdığınız zaman en sağlam, en güvenilir şanzıman tipi olaraktan da karşınıza bu çıkacaktır. Şanzıman nedir derseniz de Aisin bir şanzıman bulunuyor. Yani nedir dersek Japon şanzımanı bulunuyor aracımız üzerinde. Şimdi Elegance'ımızın önden baktığımızda beyaz led farları görüyoruz ve beyaz led sis farlarını görüyoruz. Bu farlarımız aynı zamanda uzun kısayı kendisi yapabilen uzun far asistanlı bir far sistemidir. Yan tarafta 16 alüminyum alaşımlı jantlar var. Ön cama doğru geldiğimiz zaman ise yağmur sensörü. Aynı zamanda bu arabada en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi nedir derseniz aracın başlangıcından en fullüne kadar donanım güvenlik önlemleri değişmiyor. Yani yaya frenleme, araç frenleme, şerit koruma gibi özelliklerin hepsi Corsa'larımızda standart olarak geliyor. Ve alttan da tam boy hava yastığımız da standart olarak geliyor. Evet, biraz sizlere güvenlik önleminden bahsettim. 16 alüminyum alaşımlı jantları göstermiştim. Şurada gördüğümüz gibi camın alt tarafında ise bir krom çerçeve yer alıyor. Bu aracımız kırmızı renk, aynı zamanda siyah tavan opsiyonlu olan bir paketimizdir. Arka tarafa doğru geldiğimiz zaman ise arka park sensörünü görüyoruz. Sis farımızı yakmıştım arka tarafın. Gördüğünüz gibi plakanın altında ise tam ortada yer alan bir tane sis farımız var. Geri görüş kameramız bulunuyor aracımızda. Geri görüş kamerasında içeri geçtiğim zaman detaylı bir şekilde bahsederim. Çünkü aracımızda 180 derecelik panoramik geri görüş kamerası bulunuyor. Dışarıdan tasarımında şöyle sizlere de göstermeye çalışayım. Evet, siyah tavan demiştim. Aynalarımız da siyah. Aynalarında sinyal var mı diye soranlar olacaktır. Evet arkadaşlar, aynalarımızda sinyaller bulunuyor. Motor Elegance donanımı olduğu için bugün test edeceğim aracım 1.2 100 beygir olan versiyonumuz. Şimdi isterseniz biraz da içeriden bahsedelim. Bagaj olarak 350 litrelik bir bagaj karşılıyor bizi. Stepne var mı diye soranlar olacaktır arkadaşlar. Stepne kaldırıldı artık. Yerine lastik tamir kiti birlikte geliyor. Koltuk desenini göstermek gerekirse de koltuklarımız yarı deri koltuk olarak yer alıyor. Şöyle koltuk desenini sizlere biraz daha detaylı göstermeye çalışayım. Aracımızın sağ yolcu koltuğunda ise yine yükselip alçalma özelliği bulunuyor. Şuradan gördüğünüz gibi ayarını yapabiliyorsunuz. Torpidomuz gerçekten çok geniş arkadaşlar. Yani böyle küçük arabalarda torpido çok çok önemli oluyor. Torpidoyu da isterseniz beraber bakalım.
Bakın gördüğünüz gibi torpido gerçekten çok geniş. Çok ileriye doğru neredeyse motor kısmına kadar gidiyor. Bu tarz ufak arabalarda ise bu tarz saklama gözleri ise çok önemli bir yer teşkil ediyor. Sürücü tarafında ise 4 cam otomatiğimiz, elektrikli ısıtmalı yan aynalarımız, hız sabitleyicimiz, hız sınırlayıcımız, trafik levha okuyucumuz, direksiyon üzerinden müzik kontrollerimiz, deri direksiyonumuz. 7 inçlik burada bir tane dijital ekranımız bulunuyor. Ekranımızda radyo bilgilerini, özel olaraktan yorgunluk tespit sistemini ayarlayabiliyoruz. Bilgisayar yakıt verilerimiz, kadranlar, bu tarz verileri de buradan görebiliyoruz. Ortadaki ekran ise yine 7 inçlik renkli bir ekran var burada. Renkli ekranımızda ise CarPlay Android Auto var. Birazdan sürüşte de size onu detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Alt tarafına doğru indiğimiz zaman manuel bir klimamız yer alıyor. Yine alt tarafında USB çıkışımız, 12 voltluk çakmaklık çıkışımız bulunuyor. Yeni iToggle dediğimiz vites seçicimiz geldi artık arkadaşlar Corsa'larımızda da. Burada ise Start Stop, yani motorun kendini beklemeye almasını iptal etme ve devreye alma tuşlarımız. Yanında şerit korumamız ve yanında ise park sensörünü kapatma tuşumuz yer alıyor. Şimdi şöyle arka tarafına doğru geldiğimiz zaman burada elektronik el freni var. El freni siz çekmiyorsunuz, siz de indirmiyorsunuz. Otomatik kendisi bu işlemi yapabiliyor. Ve burada da drive modlarımız var. Eco, normal, sport modları da buradan geçebiliyoruz. Burada ise bir tane de kol dayamamız yer alıyor. İçeriden de birazcık şöyle size gösterim yapayım. Evet, gördüğünüz gibi burada bir krom detay yer alıyor. Bu krom detayı da değiştirebiliyorsunuz farklı renklerle. Ayna kapaklarını da değiştirebiliyorsunuz. Ön taraftaki çıtayı da değiştirebiliyorsunuz. Evet, kendinden kararan içli dikiz aynamız da var aracımızda. Yani far sensörü, yağmur sensörü, kendinden kararan içli dikiz aynası ise Elegance'larda standart olarak yer alıyor. Şimdi isterseniz gelin birlikte sürüşe çıkalım. Artık sürüşümüze çıkacağız. Ama öncelikle ne yapıyoruz? USB'den telefonumuzu aracımıza bağlıyoruz. Bağladığımızda ise artık Android Auto'yu devreye alayım mı diyor. Evet, Android Auto'yu devreye al dedik. Evet arkadaşlar, şimdi artık telefonumu USB'den ekranıma bağladım. Ekranda gördüğünüz gibi Android Auto'm otomatik çalıştı. Android Auto'dan YouTube Müzik, WhatsApp'a sesli cevap verip sesli cevap alma, ardından navigasyon sistemlerini de buradan kullanabiliyoruz. Şöyle mesela haritalara bastım. Buradan dedim ki arama yap dedim. Bastım. Sesli bir şekilde Uşak Belediyesi'ne beni götürür müsün? Evet, gördüğünüz gibi Uşak Belediyesi dedim. Sesli bir şekilde bana navigasyondan haritayı yaptı. Git dediğim zaman ise artık navigasyonum devreye girmiş oldu. Android Auto'yu şahsen ben çok beğeniyorum. Çünkü sürekli güncel olan bir navigasyon var araçta. Ve bu sayede de herhangi bir yere giderken de kaybolmamış oluyorum. Buradan da YouTube müziğe bastığım zaman da müziğimizi dinleyebiliyoruz. Ses kalitesini şimdi telife girmesin ama ses kalitesini de birazdan sizlere telifsiz bir müzik ile göstermeye çalışacağım. WhatsApp'tan da gelen aramaları burada görebiliyorsunuz. Yeni mesaj gönderelim mesela.
Kime mesaj göndermek istiyorsun?
Opel Samet.
Opel Samet E mesaj göndermek istiyorsun. Peki içeriği ne olsun?
Bayiden çıkıyorum.
Mesaj şöyle olacak: bayiden çıkıyorum, mesajı göndermek mi yoksa değiştirmek mi istiyorsun?
Göndermek istiyorum.
Mesajını gönderiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi de WhatsApp'tan da şu anda hiçbir tuşa dokunmadan mesajımı gönderdim. Şimdi navigasyonumuzu açalım. Vitesimiz P'deydi. El frenimiz çekik. Geri çektim. D'ye aldım. El freni çekik. Az gaz verdiğim zaman el freni bırakacaktır. Şimdi isterseniz beraber sürüşümüze çıkalım arkadaşlar. Şu anda normal moddayım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tuş alta bastım. Eco moda geçiyorum. Eco moda geçtim. Yani şu anda artık vites aralıkları daha devirsiz bir şekilde atacak. Tamamıyla ekonomiye yönelik olaraktan bir vites atacaktır. Eco moddayım. Şimdi bir tık üzeri alıyorum. Şu an normal moda geçtim. Ve arkadaşlar bu modları değiştirdiğiniz zaman gaz tepkisi inanılmaz değişiyor. Yani Eco'dayken aynı gazı veriyorsunuz ancak gaz tepkiniz daha yumuşak oluyor. Ancak normal aldığınız zaman ise aşırı bir ivmelenme meydana geliyor. Mesela şu anda da Samet'ten bir mesaj geldi. Basarsam eğer sesli okuyacaktır bize. Şimdi okumayalım onu. Evet. Yine normal moddayım. Şimdi sola sinyalimi verdim. Spora aldım. Yine aynı gaz veriyorum. Ancak gördüğünüz gibi bir anda aynı gaz vermeme rağmen araba hız ibresinden gördüğünüz gibi aşırı bir ivmelenme meydana geldi. Yani bu araçta modlar laf olsun diye koyulmamış. Güzel çalışıyor modlarımız. Eco, normal, spor modları. Normalde mi kullanalım, Eco'da mı kullanalım derseniz de artık o tercih tamamıyla size kalmış. Sinyal vermediğim takdirde de arkadaşlar araçta şerit koruma olduğu için onunla şu anda mücadele ediyorum. Sinyal verirseniz kesinlikle direksiyon size karışmıyor. Yani şerit değiştirmek istediğiniz zaman rahat bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Ancak şerit koruma özelliğimiz açık ise sinyal vermeden şerit değiştirmeye kalktığımız zaman direksiyonla mücadele ediyoruz. Size birazdan da bunu göstereceğim. Arkadaşlar Corsa'ya zaten aslında çok fazla söylenecek bir şey yok. Satış rakamları da bize Corsa'nın ne kadar tuttuğunu veya tutmadığını, aracın ne kadar başarılı olup olmadığını da bize çok rahat bir şekilde satış rakamları da gösteriyor. Almanya ve İngiltere'de direkt birinci olan bir aracımız satış rakamlarında. Çok sevildi, çok tutuldu. Nasıl tutulmasın? Yani arabanın dinamikleri çok başarılı. Ortadaki ekranımız olsun, arabanın motor verimliliği olsun, yakıt verimliliği olsun. Bu aracın lider olmasında da büyük bir etken midir? Etkendir. Şimdi mesela sinyalimi verdim. Çünkü vermeden kullandığınız zaman biraz önce söylediğim gibi direksiyonla kavga ediyorum. Peki şeridi okuyup okumadığını nereden görüyoruz? Yeşil ise mesela şu anda şeridi okuyor. Şimdi mesela ben direksiyonu bırakıyorum arkadaşlar. Arabam sağa doğru çekmeye başladı. Direksiyonu otomatik içeri kendisi aldı. Direksiyonu simidi tutun diye de uyarı verdi. Şimdi sola doğru bırakıyorum. Yine bakın direksiyon sağa doğru alıyor. Sinyal verdiğim anda ekran griye dönüyor ve artık şerit korumanın devre dışı olduğunu söylüyor. Yani arkadaşlar şerit koruma peki ne işimize yarayacak dersiniz? Farkında olmadan şeritten çıktığınız takdirde direksiyon içeriye tatlı bir şekilde müdahale ettiği için arkadan gelenler olsun, önümüzde giden bir araç olsun şeridin içerisinde gezdirmeden başımıza herhangi bir şekilde kaza gelmesini de engelleyecektir. Yani anlık hepimizin de başına gelebiliyor. Telefona bakıyoruz. Telefona bakarken farkında olmadan şeritten çıkıyoruz.
Ve maalesef de kazalara sebebiyet veriyoruz. Ama bu şerit koruma sayesinde böyle güzel bir özellik var. Şimdi şuradan biz çıkalım. Şimdi motoru da mutlaka merak edenler olacaktır. 1.2 100 beygir bir motor arkadaşlar aracın üzerinde. 210 Nm'lik bir torka sahip. Yani ben şu son dönemde şu kelimeyi de çok kuruyorum. Eğer ki satın almış olduğunuz araçta 150 Nm'nin altında ise o motordan çok bir performans beklemeyin. Yani alırken araca 0-100 değerlerine bakın. Tork değerine bakın. Eğer yine söylüyorum tork değeri 150 Nm'nin torkun altındaysa o araçtan çok bir performans beklemeyin. Ama 150 ve 150 torkun üzerinde, yani bu araçta olduğu gibi 210 Nm torka sahip bir aracınız varsa herhangi bir şekilde çekiş yönünden de bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Yani benim en çok önem verdiğim 0-100 artı tork değeri oluyor. 0-100 bu arabanın dediğim gibi 10.7 saniyelerde. Eğer ki bu 0-100 değeri 13 saniyelerin üzerindeyse inanılmaz yavaş. Tork değeri de 150 Nm'nin altındaysa çok bir performans yine söyleyeyim beklemeyin. Şimdi ekranda neler görüyorum? Dijital göstergemde dijital hızımı görüyorum. Trafik levhası okumuş. 50 yazıyormuş, onu bildiriyor. Vitesin D1'de olduğunu gösteriyor. Diğer şu anda start stop devrede onu görüyorum. Bu arada ön farım arka farım açıkmış. Hatta onları da kapatalım. Tekrardan da farlarımızı da otomatiği devreye alalım. Şimdi isterseniz arkadaşlar biraz düz devam edeceğim. Orada ise hız sabitleyicinin nasıl çalıştığını, şerit korumadan yine biraz da onlardan bahsetmeye çalışacağım. Adaptif hız sabitleyici var mı diye soranlarınız olacaktır. Arkadaşlar Corsa'larda maalesef adaptif hız sabitleyici gelmiyor. Normal bir hız sabitleyicimiz geliyor. Şimdi hız sabitleyici devreye almak için şuradaki direksiyondaki tuşa basıyoruz. Sabitleyici beklemede diyor. Şimdi hatta şöyle yapalım. Ben 50'ye aldım. Buradan yükseltiyorum. Dedim ki 60, 70, 80, 90, 95, 100, 110. 110'u şu anda ayarladım. Gazdan frenden ayağımı çektim. Şu anda 110 km hıza kendisi otomatik çıkacak. Biz hafiften sağ şeridimize doğru geçelim. Şimdi bir tane viraj var gördüğünüz gibi burada tatlı bir viraj var. Şu anda şeridi okuyor. Direksiyonu bırakıyorum. Kendisi gördüğünüz gibi şu an turuncuya dönüştü ve şeritte tutunmaya çalışıyor aracımız. Hatta ben bazen şu kelimeyi de kuruyorum. Virajı dönmeyi unutursanız aracımız kendisi virajı dönecektir diyorum. Sinyalimi verdim. Sol tarafa doğru çıkıyorum şu anda. 110 km hızı ayarlayayım. Süspansiyonlar sert mi? Tatlı bir sertlik var arkadaşlar ama bu tatlı sertliği de virajlarda başarısını göreceksinizdir. Çünkü yumuşak süspansiyonlu bir araç maalesef virajlara giremiyor. Ancak bu tarzda tatlı sertlik olduğu zaman virajlarda çok memnun kalacaksınızdır. Yani yol tutuş konusundan da Corsa sizi üzmeyecektir. Şu anda CarPlay'den yine bakıyorum. Android Auto'dan pardon. Şu anda gördüğünüz gibi anlık olaraktan da benim yolumu takip ediyor.
Şu anda 110 km sabit hızla gidiyorum. Yakıt değerine bakalım isterseniz bir de beraber. 110'la gidiyorum. Vitesim şu an 8'de. Anlık yakıt tüketimine bakıyorum. Şöyle bakalım. Evet. Hafiften de bir eğim çıkıyoruz. Şu anda anlık olaraktan 110 km hızla giderken yakıt 5, 5.1 o civarlarda geziyor. Yani yine söyleyeyim, hafiften bir eğim çıkıyorum. Bu araçla uzun yolculuklarda eğer ki 110 km hızla giderseniz ortalama yakıt tüketiminiz benim tahminimce 4,5 litre. Şimdi biraz sürüşümüzü yaptık. Şimdi isterseniz 1.2 100 beygir motorun performansına bakalım. Ne performansına bakıyoruz? Rampadaki çekiş performansına bakıyoruz. Aracımızı spor modumuzu aldım. Şimdi dik bir rampadayım. İsterseniz beraber bakalım. Patinajda kalkıyoruz. Çok dik bir rampa burası. Yani bizim bu bölgede bulabileceğiniz dik bir rampa. Bir yandan da viraj performansımızı da yapıyoruz. Gayet çekiş güzel arkadaşlar. Yani şöyle bir de viraja bakalım. Herhangi bir şekilde kayma hissetmiyorsunuz. Bu arabanın yol tutuşunu şahsen ben ilk 2020 yılında denediğimde çok beğenmiştim. Ki üzerindeki jantlar malum 16 bunun. Ultimate'lerde 17 geliyor. Motor sesini genelde 4000 devirden sonra duyuyorsunuz. Onun haricinde 4000 devire kadar da herhangi bir motor sesini de duymuyorsunuz. Yani 0-100 değerine birazdan bakacağız arkadaşlar. Viraj testindeyiz şu anda. Viraj testinde de arabanın yol tutuşunu mutlaka direksiyona geçtiğiniz zaman, ki her zaman şunu söylüyorum, mutlaka test sürüşü yapmadan araç almayın arkadaşlar. Bayilerde tüm test araçlarımız var. Hani hangi marka olursa olsun mutlaka bir test sürüşüne çıkın. Test sürüşünde arabanın zaten diğer bütün dinamiklerini göreceksiniz. Belki arabanın koltuğunu beğenmeyeceksiniz. Koltuk rahatlığını beğenmeyeceksiniz. Belki motor sesini beğenmeyeceksiniz. Her zaman diyorum, test sürüşüne çıkmadan araç almayın arkadaşlar. Çünkü uzun yıllar araçlara biniyoruz. Malum ekonomik şartlar. Durum buyken de mutlaka bir test sürüşü yapın. En iyi fiyata sizin için en iyi olan ideal bir arabayı bulmaya çalışıyoruz. Corsa'dayız. Evet, Corsa'nın şu anda motor performansını mutlaka test sürüşünü yaptığınız zaman siz de bana katılacaksınızdır. Yani 1.2 motor, 4 yıl üst üste ödül almış bir motor. Ama performansı çok başarılı. Yakıt tüketimi başarılı. Yani PSA grubun bu motoru neden bırakmadığını siz de test ettiğiniz zaman anlayacaksınızdır. Yakıt tüketimi olsun, motor performansı olsun sizi çok tatmin edecektir. Virajlarda Corsa, buraya çoğu arabayla da geliyorum arkadaşlar. Performansı gayet, viraj performansını beğeneceksinizdir eminim. Süspansiyon emilimi çok güzel. Yani tatlı sert bir süspansiyon var aracın üzerinde.
Ki yerde ıslak, hafiften de üzerinde şey de var. Mıcır tarzı bir şey de var yolun üzerinde. Ama ona rağmen Corsa viraj performansında bizi üzmüyor. Satın almış ve kullanan kullanıcılar da mutlaka benim yorumlarıma katılacaktır. Yani Corsa'nın virajı gayet başarılı. Yani arabanın herhangi bir şekilde kasasında da bir eğilme hissetmiyorsunuz. 98-100'de bazen virajlara girdim. Oralarda dahi araba bizi üzmüyor. Spor modunda ise motor biraz fazla istekli. En ufak bir gazda, hatta şöyle göstereyim. Hemen şey yapıyor. Bir de fren testi yapalım isterseniz. Evet, frenajları da gayet başarılı. Yani bu benim söylediklerim arkadaşlar sizler için hani belki çok fazla bir şey ifade etmiyordur. Ama test sürüşü yaptığınız zaman Corsa'nın viraj kabiliyetinin ne kadar iyi olduğunu, motor performansının ne kadar iyi olduğunu da siz de bana katılacaksınızdır eminim. Birazdan arkadaşlar şurada düz bir yolumuz var. Düz yolda da bir 0-100 değerine bakalım. Bu arada size şöyle bir ufak bir bilgi vereyim. Klimanın